Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin şampiyonluk mücadelesi veren dev ekibi Barcelona ile ligin zayıf ekiplerinden Sevilla karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Barcelona, deplasman ekibi Sevilla'yı ağırlıyor. Ev sahibi Barcelona Xavi'nin gelişiyle iyice toparlandı ve çok iyi bir oyun oynuyor. Deplasman ekibi Sevilla ise sene başından beri çok kötü oynuyor ve bu maçta da işi çok zor olacak. Ben ev sahibinin oldukça rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir ve iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.